Nisan iki bin yirmide sekiz Nisan iki bin yirmi tarih ve sekiz yüz yirmi bir sayılı kararla Yüksek Mahkeme ve Hâkimler Kurulu Baş, Başkanlıkları mahkemelere çevrimiçi oturumlar düzenlemelerinin tavsiye etti. Bu sürece katılanların mahkemede fiziksel olarak bulunmayacağı anlamına gelir. Bugün itibariyle tahkim davalarında çevrimiçi uyuşmazlıkları yürütme teknik altyapısına sahip doksan sekiz mahkemede mevcuttur.
Uzaktan tahkim ihtilaflarına ek olarak ceza davaları da değerlendirilebilmektedir. Ee, sanığın duruşma öncesi gözaltı merkezinde bulunması durumunda mahkeme öncesi gözaltı merkezinden e, çevrim içi sürece bağlanabilmektedir. Bu durum acil değerlendirme gerektiren ve teknik altyapının mevcut olduğu durumlarda mümkündür. E, ayrıca iflas davalarının yanı sıra büyük miktarda e, kanıt tabanının olduğu karmaşık ekonomik anlaşmazlıklarda da nadiren de olsa çevrim içi olarak değerlendirilebilmektedir.
Çevrim içi süreçte tüm mahkeme oturumları internet üzerinden uzaktan e, yapılır. Çevrim içi mahkeme e, duruşmasına yalnızca e, kamu hizmetlerinde doğrulanmış hesapları olan kullanıcılar katılabilir. E, çevrim içi sürece katılım e, tahkim davalarının kart dizini bilgi sistemi kullanılarak gerçekleştirilir. İşte aşamaları.
Birinci aşamada öncelikle sisteme onaylanmış bir hesap ile giriş yapılır.
Çevrim içi toplantıya katılmak için mahkemelerim kısmı üzerinden başvuru yapılır.
E, sistemin ana sayfasında vakalara ilişkin belgeler bölümünden e, başvurular ve dilekçeler seçilir.
Başlangıç sekmesinde dava numarası girilir ve başvuru sahibinin verileri doldurulur.
Çevrim içi ve video konferans modunda tahkim oturumları bloğunda bulunan başvuru türü sekmesindeki çevrim içi bir toplantıya katılım başvurusu seçilir.
Mahkemeler sekmesinden ilgili mahkeme seçilir.
Çevrim içi mahkemeler listesinde olmayan bir mahkeme seçilirse pilot uygulamaya katılan mahkemeler isimli bir bilgi mesajı görüntülenir. Videonun başında da belirttiğimiz gibi şu ana kadar doksan sekiz mahkeme çevrim içi olarak çalışabilmektedir. Ve son olarak belgeler sekmesinde başvurunun kendisinin yanı sıra pasaport kopyalarının, yüksek hukuk eğitimi diplomasının, mahkeme veya katılımcının çıkarlarını temsil etme yetkisini doğrulayan belge yüklenir.
İkinci aşamada davayı değerlendiren hakim önergeyi koordine eder ve e, duruşmanın tarih ve saatini içeren bir bildirim gönderir. E, başvurunun onaylanmasının ardından aşağıdaki bilgiler e, çevrim içi toplantılar sekmesinde görülür. E, planlanan toplantı hakkında bilgi, Onaylı başvurular, toplantıya katılmayı planlayan temsilciler.
Üçüncü aşamada ise çevrim içi oturumun başlangıcı yapılır. E, belirlenen zamanda çevrim içi toplantılar sekmesinden toplantıya katılmak için e, çevrim içi toplantı seçeneği tıklanır. E, ekipman için gerekli teknik şartlar tarayıcı mahkemelerin web sitelerinden ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Çevrim içi mahkemelerin hizmeti bir video konferansı test etme, görüntü kalitesi, ses ve benzeri kontrol etme becerisine sahiptir. Çevrim içi sürecin kendisi doğal olarak normal bir mahkeme oturumundan farklı değildir. E, hakim ayrıca davaya katılanların katılımını kontrol eder, kişilerin yetkilerini netleştirir, E, tarafların hak ve yükümlülüklerini okur. E, tek fark tüm işlemler mahkeme salonunda değil, video konferans modunda yapılıyordur.
Öncelikle video konferans e, kullanma olasılığı uzun süredir e, yasada belirtilmiş. Çevrim içi mahkeme oturum, e, oturumları yapma imkanı yalnızca e, Yargıtay Başkanlığı ve Hakimler Kurulu kararında yer almaktadır. Yani bu koronavirüs salgını dönemi için bir öneridir.
Çevrim içi işlemin kendisi video konferanstan daha kolaydır. Ee, örneğin tüm mahkemelerin video konferans kullanma teknik altyapısı e, olmayabilir. Fakat internetin olduğu dünyanın herhangi bir yerinden çevrim içi oturuma bağlanabilirsiniz. E, fakat video konferansın rahatlığı ise katılım için kamu hizmetleri portalında onaylanmış bir hesaba ihtiyacınızın olmamasıdır.
Mevzuat çevrim içi toplantı yapmayı reddetme e, gerekçeleri listesi sunmaktadır. Yani mahkemeler e, kendi takdirlerine bağlı olarak çevre içi e, oturumlar düzenlemeyi red e, edebilmektedirler. Devlet sırrı teşkil eden kanıtların incelendiği bir mahkeme oturumunda video konferans kullanımına izin verilmez.
Çevrim içi toplantıların en büyük avantajı tüm mahkeme katılımcıları için zaman ve maliyet tasarrufu sağlamasıdır. Bir avukatın mahkemelere katılması sırasını beklemesi gerekmeyecektir. Duruşmalar başka bir şehirde yapılıyor ise iş gezilerinde harcayacağı para ve zamandan tasarruf edecektir.
Çevrim içi süreçte avukat diğer görevlerle paralel olarak ilgilenebilir. Tibbi açıdan bakıldığında ise bu tür toplantılar mahkemelerdeki yüz yüze çatışmalardan çok daha güvenlidir.
Daha önce de belirtildiği gibi çevrim içi oturumların yapılmasına ilişkin usulü düzenleyen bir yasa hala yoktur. Bu nedenle mahkemeler birçok konuda kendi takdirine bağlı olarak karar verirler ve çevrim içi mahkemelerin en büyük dezavantajı teknik ekipman eksikliğidir.